Türk dünyasından haberlerimizle devam ediyoruz. Bakü'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırk ikinci kuruluş yıl dönümü resepsiyonu gerçekleştirildi. Etkinlikte K K T C ve Türkiye'den temsilciler, iş insanları ve davetliler bir araya geldi.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırk ikinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla resepsiyon düzenlendi. Etkinliğe K K T C'nin Azerbaycan temsilcisi Büyükelçi Ufuk Turganer ve Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Birol Akgün de katıldı. Ufuk Turganer, uçak kazasında şehit olan askerlerimizi anarak taziyelerini iletti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye'nin desteğiyle güçlenmeye devam ettiğini vurguladı. Kıbrıs Türk'ünün egemen eşitliğine ve uluslararası statüsünün önemine dikkat çekti. Azerbaycan K K T C Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Cavanşir Feyziyev de konuşmasında Kıbrıs Türk'ünün özgürlük mücadelesine değindi. Etkinlikte konuklara Türk mutfağından lezzetler de ikram edildi.